Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Razer Arctech Pro oyuncu kılıfını inceleyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki artık yani suyu çıktı oyuncu ekipmanlarının, bir de oyuncu kılıfı mı olur? Ve yani kılıf incelenir mi ya? Yani hani diyelim bize Burak 5-6 tane kılıf göstersen bu incedir, bu kalındır, bu daha yumuşaktır, bu şöyledir, bu böyledir diye kıyas yapsan hani belki birkaç kılıfı incelesen su kaldırır da yani tek başına bir kılıfı niye inceliyorsun diye soracaksınız kesinlikle, tahmin edebiliyorum. Sebebi şu arkadaşlar, Razer diyor ki bu kılıf, bu oyuncu kılıfı telefonunuzu oyundayken daha serin tutacak. İlginç. Niye? Çünkü yani şöyle bir kılıf elime alıyorum. Normal bir kılıf gibi. İçine bakıyorum, yumuşak bir yüzey var. İyi güzel. Ama üzerinde aktif hiçbir şey göremiyorum. Bir fan yok mesela. Nasıl telefonumu daha serin tutacak? Bunun ölçümlerini yaptım arkadaşlar. Termal kamera ile beraber ölçümler aldım. Ve dediği gibi ilginç bir şekilde telefonunuzun daha serin çalışmasını sağlıyor. Bunu kanıtlayabildim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan tasarımıyla boyutlarıyla başlayalım. Öncelikle siyah yeşil temalı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun beyaz renklisi de var. Siyah altın sarısı renkli versiyonu da var arkadaşlar. Ve bunun slim versiyonu var. Şimdi elimizdeki Pro olan kalın, gayet kalın hissettiriyor. Bir de slim, adı üstünde daha ince olanı. Aralarındaki farklar neler diye soracak olursanız termal açıdan aynı gibi gösterilmiş. Razer'ın sitesine girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama düşmeye ve çarpmaya karşı slim korumalı değil. Pro versiyonunda ise 3 metreye kadar düşmeye ve çarpmaya karşı dayanıklı olduğundan bahsedilmiş. Şükürler olsun benim telefonum içerisindeyken düşürmedim. Yani bu kılıfla beraber düşürmedim ama kesinlikle güven hissiyatı veriyor. Çünkü kalın, etli, bayağı hani bir de esneyen bir kılıf değil arkadaşlar öyle çok. Şimdi kenarları kauçuk gibi iyi ama hani sert yine. Arkası termafen adlı bir malzemeden dolayı yine öyle çok esnemeye açık değil. Ve kenarları etli arkadaşlar. Yani telefonunuz yüzüstü düştüğünde ekran değmiyor öncelikle. Öncelikle bu etli kenarlar değiyor. Tabii ki düz yüzey için bahsediyorum. Çakıla düştüğünde yapabileceğiniz bir şey yok ama düz yüzeyde ekranı da koruyor. Yani düştü ve çat diye eyvah 1200 lira patladı demiyorsunuz arkadaşlar. En azından yani oldukça güven hissiyatı oluşturan bir kılıf olduğunu söyleyeyim sizlere. Evet kalın, etli. Arkasına geldiğimizde havalandırma ızgaralarını görüyorsunuz. Altında yeşil bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Razer'ın yeşili görünüyor diyebiliriz. Bu gözenekler biraz dolmaya açık. Yani cebiniz tozluysa, kirliyse veya bu kılıfı kullandığınız, telefonu kullandığınız ortam kirliyse buralarda olabilir. Arada bir temizlemek icap edebilir. Arka yüzeyiyle çok parmak izi tutacak bir yapıda değil. Ve Razer logosu var arkadaşlar. Burada yazısı var daha çok. Ve hani logo demişken hani Apple logosu diyecek olanlar olabilir. Bazı kullanıcıları ben hani arkası açık olsun abi Apple logosu gözüksün dediklerini görüyorum, duyuyorum. Ben hiçbir zaman hani benim iPhone 11'imin iPhone olduğu anlaşılsın şeklinde bir kaygım olmamıştır. Çoğu kullanıcı da hani o logo açıklığı olmadığı için bazı kılıfları sevmiyorlar. Yani ben etik olarak çok Doğru bulmuyor diyeyim mi ne diyeyim bilmiyorum ama hani benim için şart değil Apple logosunun gözükmesi. Ondan bahsetmiş olayım. Dolayısıyla Apple logosu gözükmüyor arkadaşlar. Bununla alakalı kaygıları olan için söylemiş olayım. Yeşil kısım arkadaşlar, yani telefonunuzun rengi mesela sarı ise çok hoş durmuyor. Yani sarı, yeşil, siyah çok hoş durmuyor ama mesela beyaz bir telefonunuz vardır, siyah bir telefonunuz vardır. Onlarla beraber tematik duracağını söyleyebilirim arkadaşlar. Sağında solunda da tabii ki butonlar için ekstra kılıftan butonlar var. Bunlar sertleştiriyor mu peki? Yani basmakta zorlaşıyor musunuz? Arkadaşlar yani sonuçta Allah'ın emri, şurada bir parça var. Yani bir miktar daha doğal halinden butondan daha sert olacaklar ama hani bastırıyorum basılmıyor veya beni yoruyorlar demiyorsunuz kesinlikle. Bundan bahsedeyim. Ve sonrasında şurada bir yüzey görüyorsunuz. Böyle kadifemsi, yumuşak, telefonu kesinlikle çizmeyecek bir malzeme. For Gamers, by Gamers yazıyor Razer'ın sloganı. Bu malzeme ne işe yarıyor? Bu malzeme mi yapıyor bu işi? Hayır. Razer'ın Thermafan adını verdiği patentli bir arkadaşlar malzemesi var. Bir teknolojisi var diyelim, bir tekniği var. Şimdi bu katmanın altında Thermafan malzeme var. Thermafan malzemenin meselesi de şu. Isıyı çok daha hızlı bir şekilde emiyor ve bu ızgaralardan atıyor. Neden sadece yarısına kadar? Çünkü telefonun ısınan parçaları daha çok telefonun üst yarısında. Dolayısıyla ısı emiliyor, bu ızgaralardan normal bir kılıfa göre çok daha hızlı bir şekilde atılıyor. Ben bu tekniği hani gerçekten işe yarıyor mu diye termal kamerayla ölçümler yaptım ama aynı zamanda böyle bir iddiası olmayan Spigen Ultra Hybrid'i kullandım. Benim sürekli kullandığım kılıflardan biridir kendisi. Seviyorum yani, tasarımı falan hoş. Ama gerçekten ısıyı düşürüyor mu veya Ultra Hybrid ısıyı hapsediyor mu veya herhangi bir kılıf gerçekten ısıyı hapsediyor mu bu kılıfa göre veya bu kılıfın bir avantajı var mı gerçekten? Yani pasif bir şey sonuçta. Bunu merak ettiğim için çıplak, sonrasında Ultra Hybrid'le, sonrasında Arctech Pro ile arkadaşlar testlerimi yaptım. Şimdi şöyle bir telefonu kılıfa takalım. Yani kılıfı telefona değil de telefonu kılıfa, çünkü büyük arkadaşlar, bayağı etli bir kılıf, kalın bir kılıf. iPhone 11 zaten 6.1 inç ekranıyla, çerçeveleriyle öyle küçük bir telefon değil. Çok çok tek elle kullanılası bir telefon değil ama kılıfla beraber evet daha büyük hale geliyor arkadaşlar. Kullanılmaz hale getirmiyor, onu söyleyeyim de. Hani tek elle kullanmayı zaten ekran büyük olduğu için, bir de çerçeveli olduğu için, bir de üzerine kılıf eklendiği için tek elle kullanıyorum. Elim erişiyor ama tabii ki kalın. Sonrasında ne yaptım? Öncelikle arkadaşlar telefonu şöyle bir kılıfsız bir şekilde ölçeyim dedim. %80 ekran ışığı ile beraber termal kamerayı tuttum. Önünde 35 derecelik ölçüm aldım. Arkasını çevirdim. Orada da 35 derece. Yani telefon boştayken, ekran açıkken %80 ekran parlaklığıyla olması gereken ısıda çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Olmaması gerekiyor zaten. Sonra kılıfsız halde arkadaşlar telefonu ben yük altına soktum. Ne yaptım? PUBG Mobile oynadım. Bu telefonun canını alabilecek Oyunlardan, ender oyunlardan biri. Bir de Fortnite var. Onda da ateş gibi oluyor telefon arkadaşlar. 40 dakika boyunca ben PUBG'yi oynadım. Ve gördüğüm şey şu arkadaşlar. Termal kameranın ekranından şu anda görüyorsunuz. 49,5 dereceye ulaşıyor ekrandan aldığım ölçüm. Sonrasında telefonun arkasını çeviriyoruz. Isı bölgesinin oldukça yoğun bir şekilde bir noktada toplandığını görüyorsunuz. Burada da 50,5 dereceye kadar arkadaşlar telefonun ısındığını görüyorsunuz. Şimdi bu şekildeyken ben telefonu kullanıyorum, oyun oynuyorum açıkçası. Bu ısılar beni çok çok yormuyor. Sadece bir miktar bunalıyorsunuz ki ya bu kadar sıcak olmasaydı, yani ne bileyim konforunuzu bir miktar etkileyebiliyor açıkçası. Ama tamamen oynanmaz hale getiriyor mu? Bence hayır. Lakin sonrasında ne yaptım? Spigen'in Ultra Hybrid kılıfını taktım arkadaşlar. Dedim ki ya bu sonuçta öyle iddiası olan bir telefon, kılıf daha doğrusu değil. Nasıl bir sonuç ortaya koyacak? Önünden aldığım ölçümde 47,5 derece 48 derece civarında olduğunu görüyorsunuz. Sonra arkasını çevirdim. Burada da 49 derece civarına çıktığını görüyorsunuz. Aslında kılıfsız haliyle karşılaştırdığınızda ısıyı hapseder falan filan dedik ya. 1,5 derece emmiş ısıyı. Oldukça güzel aslında, yani kılıf toptan hemen 1,5 dereceyi almış. Lakin ısı bölgesi yine orada canlı bir şekilde belirgin bir noktada toplanmış oluyor. Yani ne işe yarıyor bu? Neye sebep oluyor daha doğrusu? Siz şöyle parmaklarınızı tuttuğunuzda o ısı bölgesini belirgin bir şekilde anlıyorsunuz. Telefonun biyonik yongası burada, işte ısı da burada toplanıyor diyorsunuz. Ve bu oyunda görebilir arkadaşlar. Dediğim gibi beni pek yoran bir şey değil ama çoğu uzun süre oyun oynayan, gün içerisinde belki de 4-5 saat telefondan oyun oynayan birisini elbette uzun vadede yoracaktır. Sonrasında da dedim ki tamam iyi güzel, bakalım Arctech Pro işe yarıyor mu? Ekrandan ölçümümü yaptım ve baktım ki 47,5 derece. Dedim ki tamam, yani Razer herhalde bu işi olmamış. Yani pasif nereye kadar? Bu ne kadar soğutabilirsin ki telefonu pasif bir şekilde dedim. Arkasını çevirdiğimde ise arkadaşlar 44 derece ile 46 derece arasında seyrettiğini gördüm ısının. Ve ısı bölgesi, hemen Spigen'le karşılaştırın veya kılıfsız haliyle karşılaştırın. Isı bölgesinin yayıldığını göreceksiniz. Yani belirgin bir ısı bölgesi kalmamış. Tabii ki yine telefonun üst yarısında ısı toplanıyor. Lakin bu ısı bölgesi dağılmış. Şimdi 5-6 derecelik aslında ortalama bir fark var ortada. Yani pasif bir şekilde 5-6 derecelik avantaj güzel. Ama elinizde ah bu işte 5-6 derece serin demiyorsunuz. Elinizdeki hissiyatı ne peki arkadaşlar? Artık belirgin bir bölge yok. Belirgin bir noktada bunaltmıyor sizi telefon arkasındaki ısıyla beraber. Isı kılıfın geneline yayılıyor. Dolayısıyla telefonun evet arkası sıcak ama ilk kılıfsız haliyle veya Spigen Ultra Hybrid'le öyle bir iddiası olmayan bir kılıf. Hiçbir suçu yok. O kılıflarda olduğu gibi belirgin bir nokta hissetmiyorsunuz ve daha rahat ediyorsunuz. Yani uzun süre oyun oynayan birisi için bu kılıf 5-6 derece düşürüyor ama hissiyat olarak da evet yani bu telefon daha serin çalışıyormuş dedirttiriyor size. Çok ilginç. Zaten bu İddiasını kanıtlamasaydı ben bunu incelemeyecektim bile ama gördüm ki Arctech Pro termofen malzeme ile beraber bu iddiasını kanıtlıyor arkadaşlar. Telefonunuzu daha serin çalıştırıyor ve bunu ölçmenin en güzel yolu termal kameraydı. Siz de birebir gördünüz arkadaşlar. Sonuçlar ortada. Evet, telefonunuzun önünden değil ama arkasından daha serin çalışmasını, 5-6 derece düşmesini çalışma sıcaklığının sağlıyor ve daha rahat oyunu oynayabiliyorsunuz. Sonuçlar ortada. Evet, Razer Arctech Pro'yu arkadaşlar sizlerle beraber incelemiş olduk. Videonun sonunda söyleyebileceğim şeyler şunlar. Yani kılıf pahalı bir kılıf. Bu elimizdeki Pro versiyon arkadaşlar kalın bir kılıf. Telefonun boyutunu arttırıyor. Slim versiyonu var. Isı geçirgenliği, ısı bütçesini arttırma konusunda herhangi bir fark olmadığından bahsedilmiş. Ama o çarpmaya ve düşmeye karşı dayanıklı değil. Ben slim olanını tercih ederdim tahminen ama Pro olanı da güven verdiği için, sağa sola biraz düşüren, biraz sakar birisi olduğum için de bu kılıf bana güven verdi açıkçası. Tasarımı göreceli, o konudaki yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum arkadaşlar ve kılıf biraz pahalı bir kılıf. Şu anda fiyatını görüyorsunuz. İşte yurt dışından alınabiliyor. Ülkemizde de birkaç yerden satın almanız mümkün. Yine yurt dışından getirilme usulüyle şu anda gördüğüm kadarıyla. Pahalı bir kılıf ama oyuncuysanız, uzun saatler, uzun maratonlar yapıyorsanız telefonda, oyunda, ya ben telefon arkası daha rahat etsin. Bir yandan telefonumu korumak istiyorum. Yani çarpmalara, düşmelere karşı. Bir yandan da daha serin çalışsa benim için avantajdır. Ben oyun oynuyorum, telefonun ömrünü ne kadar korusam daha az ısınmasını sağlayarak o kadar iyidir diyorsanız arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Artık bu kılıfın neler yaptığını biliyorsunuz. Tercih, karar sizin. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa eğer lütfen yorumlar kısmında belirtin, ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.